Dizinin yeni sezon bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir artık oğluyla hayatına yeni bir başlangıç yapmak için ilk adımlarını atacak. Hatta en son Ümit'in Emir'i vurmasıyla son anda hastaneye yetiştirilen Emir, Ümit'ten intikamını almak için ve artık ailesine bir zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Ve artık Ümit'in oyunlarını bozmak için Kemal'le işbirliği yapacak. Fakat Cavidan Hanım oğluna bunu yapanın Ümit olduğunu öğrenince Ümit'in peşine düşecek. Hatta Cavidan Hanım büyük bir ihtimalle Ümit'in canını alacak ve yeni sezonda Cavidan Hanım da hapse tekrar girecek. Kemal ise yeni girdiği işte çok başarılı olacak. Ve Narin'in üzülmemesi için Narin'in her istediğini yapacak. Çünkü Narin'in hamileliğinin riskli olduğunu biliyor. Ve Narin'in üzülmemesi için her zaman yanında olacak.